Hasan,
Hocam?
biraz konuşabilir miyiz? Otur bakalım.
Bir şey mi oldu hocam?
Evet, bir şey oldu. Geçen hafta işini yapamayacak kadar kötü görünüyordun. Bu yüzden sana izin verdim.
Evet.
Seni bu hale sokan şeyin ne olduğunu öğrenmek istiyorum Hasan. Asistanım olduğun için değil, oğluma ismini verecek kadar yakın hissettiğim için soruyorum bunu.
Evliliğimde sorunlar var hocam.
Hangimizin yok ki? Hasan, bak. Evliliğinde çıkan ilk krizde çalışamayacak hale geldin. Sorunlar karşısında bu kadar kırılgan olursan ne evliliğini ne de cerrahlığını yürütemezsin.
Bunu yapmak herkes için kolay değil. Ben sizin gibi güçlü değilim hocam. Elimden bu kadarı geliyor.
Bak Hasan, kurtuldum sanma. Kendini böyle salmana izin vermeyeceğim bilesin.